Herkese merhaba. Bim marketlere on Ağustos'ta neler geliyor? Birlikte tek tek bakalım. Çok güzel ürünler var. Resmi katalogdan gerçek ürünleri izliyorsunuz. Doğal kabak lif on iki doksan on Ağustos aktüel ürünlerinde. Kurdeleli çanta çeşitleri var. Farklı farklı renk seçenekleriyle tanesi on iki doksan. Şekerli pembe tarak çeşitleri, güzel şirin taraklar, kimi yıldızlı, diğeri yuvarlak, tanesi on iki doksan. Kadınlar için şortlu pijama takımı var. Pembe, beyaz, krem renklerinde otuz dokuz doksan tek bir desen ve renk seçeneği mevcut. Leonis markasından ahşap saç fırçası çeşitleri şöyle bir stand karşılayacak sizi. dokuz doksanı istediğiniz fırçayı ya da tarağı alabilirsiniz. Naturelove'dan lazer kesimli ithal sütyen iki farklı renk seçeneğiyle siyah ve pudra otuz altı doksan tanesi. Ahşap takı düzenleyici var. Bu da yine ister bileklik, kolye, takılarınız, küpeleriniz otuz yedi doksana koyabilirsiniz. Halka küpe çeşitleri Naturelove markasından hepsi altın renginde sekiz doksan farklı farklı şekillerde. Naturelove'ın ikili kolyesi ister altın ister gümüş renkli on iki doksan yıldızlı ya da yuvarlak sade var. Comfort Family markasından kadınlar için çorap otuz altı kırk numara aralığında iki doksan beş iki farklı renk seçeneğiyle. on Ağustos Bim Aktüel kataloğu içerisinde Pamelios parfümlü kolonya çeşitleri üç farklı kokuda on yedi doksan iki yüz elli mililitre. Privacy deodorant kadın ve erkekler için iki farklı kokusuyla on bir doksan tane fiyatı. Resmi katalog ürünleri de lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İkili far fırçası on iki doksan. Şimdi burada fırçalar var değerli izleyiciler. Pudra fırçası var, isterseniz bu da on iki doksan. Fırçalarda tek fiyat on iki doksan, fondöten fırçası da var. Demek ki her kullanım için ayrı ayrı fırçalar varmış. Mesela bu da allık fırçası kullanım itibariyle on iki doksan. Bir de yelpaze fırçası var. Açıkçası bunun ne için kullanıldığını çok bilmiyorum. Diğerlerini görmüştük tabi. on iki doksan da bunun fiyatı. Naturelove markasından küpeler de var. Böyle insan silüeti var. Üzerinde altın renginde yedi doksan. Ürünleri nasıl buldunuz? Fiyatları yorumlarda lütfen bizle yazın, paylaşın. Elidor Süper Saç Kremi yüz yetmiş mililitre on beş doksan iki farklı seçenekte. Not B B Mini Set Krem Concealer on dokuz doksan iki farklı krem var içerisinde kutuda set halinde. Note markasından Lip Gloss var on dört doksan, bu da ruj gibi bir şey herhalde. Note markasından Eyeliner Ultra Siyah on altı doksan maskara herhalde. Naturelove ikili bileklik dokuz doksan. Bunu da yine istediğiniz birçok deseni var, alabilirsiniz. İkili şekilde satılıyor. Gliss markasından Schwarzkopf markasıyla saç bakım kremi, onarıcı, canlandırıcı, güçlendirici on altı doksan tane fiyatı. Naturelove markasından aksesuar ürünler var. Kolye mesela, takı tokalar dokuz doksan. Bunun bir de küpesi vardı, az önce gördük. Maybelline Volume Express Maskara yirmi iki doksan iki farklı türüyle. Axe Stickman koltuk altı için bu elli mililitrelik on altı doksan iki farklı kokusuyla.
Dark Glow Oje Mara. Bu da arkadaşlar sekiz doksan, böyle biraz daha e, parlak ya da koyu farklı şekillerde. Pofu markasından kağıt havlu dört tane var içerisinde beş doksan, dört rulo doksan yapraklıymış her bir rulo. Işıl'dan güzellik sabunu var. Güllü Hindistan cevizli, papatya avokadolu ya da manolya arganlı. üç elli, doksan gramlık her bir sabun. Signal White Now seyahat seti ne var arkadaşlar? Küçük bir macun var, bir de katlanır diş fırçası var. yedi doksan set halinde, bence güzel, mantıklı. E O S kaş kirpik serumu sekiz mililitrelik yirmi yedi doksan. Klinomin diş macunu yetmiş beş mililitre. Bu sigara, nikotin, çay, kahve böyle kullanınca e, dişlerde bir sararma oluyor ya, ona karşı etkiliymiş. on üç doksan, haberiniz olsun. Listerine ağız bakım suyu iki yüz elli mililitre on bir doksan. Şimdi on Ağustos bim aktüel indirimleri içerisinde aşurelik ürünler de var. Şimdi bakalım aşurelikte neler var. Desenli aşure kasesi sekizli altı doksan, çok güzel duruyor hakikaten. İsterseniz lale desenli aşure kabı var. Kapaklı tabii. altı tanesi, bunun da beş doksan, tanesi bir liraya falan geliyor. Efsane basmati pirinç bir kiloluk on altı doksan. Bu basmati pirinç e, pilavlarda kullanılmıyor herhalde. Neyde kullanılıyor? Aşurede mi koyuluyor? Saban aşurelik buğday bir kilosu dört elli. Simbat'tan kuru kayısı. Şimdi aşurenin içine koyacağınız her şey var. Sonuna kadar izleyin. iki yüz elli gram on bir doksan. İster kuru kayısı ister gün kurusu. Seymen kuş üzümü yetmiş beş gramlık üç doksan beş. Simbat çifte kavrulmuş karışık kuru yemiş. Hepsi var içerisinde. on beş doksan yüz elli gramlık. Seymen dolmalık fıstık yirmi beş gram dokuz yetmiş beş. Bu özellikle şeyde de güzel gidiyor değil mi? E, irmik helvasında mıydı? Onda da çok güzel gidiyor. Simbat kuru üzüm beş yüz gramlık dokuz doksan beş. Seymen markasından karanfil otuz gram, çok az miktarda karanfil de koyuyorlar. dört doksan beş aşure için tabi. on Ağustos bim aktüel kataloğunda Simbat kavrulmuş fındık dört yüz gram otuz iki doksan. Nar da var. Tabi üstüne süslemeli nar da harika olur. dokuz doksan beş kilogram fiyatı. Altılı alüminyum kase iki elli, aşure yapıp da komşulara ben götüreyim tabakla uğraşmayayım derseniz. Simbat soyulmuş çiğ badem içi yüz elli gram on yedi doksan. Simbat bütün ceviz içi var yüz elli gramlık, bu da yine on dört doksan, böyle yarım yarım, tam bütün, kırık değil. Eğer derseniz kırık ceviz içi de var dört yüz gram, onun da fiyatı otuz üç doksan, biraz daha hesaplı oluyor kırık olunca. Yurttan hazır aşure. <laughs> Eğer derseniz ki ben aşure canım çekiyor ama ya uğraşamıyorum, çok sıcak, hastayım, yorgunum, beş doksana hazır alıp yiyebilirsiniz. iki yüz gram, üstünde kaşığı bile var. Simbat aşurelik kesme kuru kayısı dört yüz gram on üç doksan. Simbat Antep karası üzüm tabi üç yüz elli gram yedi elli. Tariş tek lokmalık kuru incir üç yüz gramlık on beş doksanda bunun fiyatı. Yurdum haşlanmış nohut fasulye konservesi sekiz yüz otuz gram beş elli tanesi.
Tariş'ten aşurelik küp kesim kuru incir yüz elli gram üç doksan beş, böyle özel kesilmiş, aşurenin içinde sırıtmıyor. Diğer türlü çok büyük oluyor ya. Keyifçe cevizli sucuk dört yüz gramlık on iki doksan. Keyifçe markasından Antep fıstıklı pekmezli pestili altı yüz gramlık on altı doksan. Keyifçe markasından Antep fıstıklı ya da nar aromalı fitil lokum üç yüz gramlık, bu da son ürün. Bunun da tane fiyatı on yedi elli.